Yendik miyiz la biz?
Yendik yendik. Yendik yendik.
Deminkiler mi bunlar, bir ondan önceki mi?
Deminkiler olması lazım. Uç onu. Helal.
Sikmekten bıktık bunlar, sikmekten bıkmadı.
Helal olsun. Bunlara helal olsun. Ya değmedim ki.
Aman dayı. Aman tadınız kaçmasın dayı.
Baba ne diyorsun ya? Ama.
Ne gitti ama girmedi.
Aa, adam değmedi la topa. Değer sandım onu.
Orospu çocuğu. Motherfucker. Hayır hayır. No no no. İyi vurur. O Çakır.
Lan ittir bana değil ama topa bana değil <laughs> topa bırak.
Lan nasıl gitmedi?
Bana vurdun çünkü <laughs> topa hiçbir şey yok.
Sıkıntı yok ki.
Oğlum lavuğun harekete bak. <laughs> Gördün mü?
Oha. Oha.
Bunu raporla ya. Ananın amı ya. Otomatik kilitleniyor topa ama böyle bir şey var mı?
Oyo Çakır yo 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 Çakır Çakır.
Ya oğlum 15 dakika maç oynayacağız yine ya. Yapma ya. Bak topa bak.
O ne la? Aman aman değmiyorum değmiyorum. Oo.
Ananı satayım.
Kurtardı orospu çocuk.
<laughs> Ya oğlum topu piç gibi attım bir de ya.
Abi ya.
Nasıl gitmedi o ya? Aha, hadi artık.
Gol vermiyor oyun ya. Oyun gol ver ananı sikerim
Ha sıçtık, devam. Güzel. Bu da bir işaret. Karşıyaymış kanka. Yanlış yere gol atmaya çalışıyorduk. 2 dakikadır.
ya. Yani.
Yanlış yere atıyormuşuz oğlum. Buraya gol atılıyor. Adamın yaptığı tek şey dokunmak oldu anasını satayım. Başka hiçbir şey yapmadı. 15 dakika kalede oturdu herif.
Algoritma. Lan. Ya girmesin o. Bak da onu atmaya çalışıyor. Annesini sikti. Yapıştır.
Golmüş o anasını satayım. Neyi golse. Tak tak tak.
Abi nasıl alıyor adam ya? Nasıl alıyor ya? Vuruyorum adamı, nasıl alıyor ya? Kitabını siktiğim. Ah ya abi delireceğim amına koyayım.
Lan deliksiz atıyordum. Tüh.
Aa yeter lan.
Geçene kadar adamın canı çıktı ama. Yahu hacı.
Ay, kanka vermiyor oyun, yok oyun vermiyor bu kadar. Bak bu da iyi vuruş. Amını siktiğim çocuğu sıfırdan atıyorum daha ne atayım la? Vur. Vur amına koyayım.
Ha oğlum.
Yok artık kanka.
Bak. Heh, Allah razı olsun. Geldi.
Adam sağa çekince de kurtaracak var. Sola tutayım.
Çok iyi.
Vuralım. Allah belasını versin.
Eyvah.
Hayır hayır hayır. Orospu çocuğu hayır. Abi nasıl sekti la o?
Çok kötüydü vallahi, çok kötüydü. Hadi.
Ya onu da tutma artık orospu çocuğu. Ananı sikerim senin şimdi. Çocuk uyanacak.
Çocuk ya. Ne oldu oğlum? Siktin çocuk lan. Sen de.
Orospu çocuğu ya Allah.
Eyvah.
Ya abi amını kalenin önünde yarrak gibi kalıyor top ya. Akıl alacak iş değil o. Eyvah. No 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 Çakita no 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 no.
Ananı satayım, herif sıçtı. Gönder kaleye gönder, çabuk geldiler. Çakabileceğiz mi? Ay ay ay.
Aa, çok altına girip vurmak lazım da onu atsam deli adam olurum amına. Ya kanka adam korkuluk taklidi yaptı amına.
Biri saçma sapan dans ediyor. Ah be. Bir daha kale boş. Ha. Eyvah.
Bu ne?
Benim oğlum.
Vuramadım ki adama.
Aşağı inemiyorum.
Ah, ya nasıl denk geldi?